Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize ve üzerinize olsun. Köyde Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, yeni bir köy hayatı, yeni bir video ile inşallah karşınızda olacağız bugün de. Evet değerli takipçilerimiz, hayır bahçemizde biraz düzensizlik var doğru da şöyle bir saclar arasında tandırın üstüne almamız lazım. Tabii Samet gelirse inşallah yavaş yavaş düzelteceğiz. Çünkü bahçe çok büyük. Yetiştiremiyoruz. O yüzden düzeltme yapacağız inşallah. Şöyle benim dikkatimi çekti arkadaşlar. Aslında eskiden sondajlarda, tarlalarda su yakardı. Kuşlar da durmadan orada ne yapardı? Sularını içerlerdi. Akan derelerden, kanallardan. Şimdi işte onlar olmadığı için şöyle ben iki saate bir bahçeye gelip damlamanın yerini değiştiriyorum. Değiştirdiğim zaman da baktım şurada kuşlar e, toplanmış, damlamanın şuradan patlayan su zaten görünüyor. O gölekte baktım hemen bir on beş on tane e, kuşlarımız. Yabani kuşlar tabii ki. Onlar da su içiyor gölekte. Benim de hemen şöyle aklıma şöyle bir şey geldi. Ben de hemen böyle bidonu kesip doldurdum içini. Şimdi kuşların tam dolduğu bölgeye indirdim. İstedikleri zaman da suylarını içerler. Çünkü gerçekten de e, su bahçelerde olsun, tarlalarda olsun artık bulunmuyor. Hep damlama sistemine dönüldüğü için yoktur. Şöyle sepetlerimizi inşallah doldururuz bugün sıra bunları. Bir de satılımıza getirdik. Var mı salatalık?
Var.
E, değerli takipçilerimiz, bugün inşallah bahçemizde domatesimiz yetişti bayağı. O yüzden kızaranların hepsini toplayacağız. Konserve yapmaya çalışacağız inşallah. E, çünkü o kadar emek ettik bari. Domateslerin bozulmadan toplayıp tabi e, sarı veya tam kızarmamış olursa onları da bir gün bekleteceğiz. İkinci gün inşallah e, artık ocakta mı artık ateşte yaparız büyük ihtimal, büyük ihtimal. Konservemizi artık yapacağız. Eksiğimiz olduğunda da bahçeden gidip artık satın alacağız. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Şöyle sarı da var, kırmızı da var aslında ama bayağı varmış. İnşallah sepetler dolarsa, bir de bir kovamız var dolarsa inşallah çok çok iyi sandık eksiğimiz olacak.
Ve hemen ardından inşallah mutfağımıza geçip de ee, lübyemizi yapacağız. Lübye ve ayranımız var bugün arkadaşlar. Tabii ki şimdi bahçemizi toplayalım. Salatalık anne buluyor salatalık bayağı.
Hmm. Çok
Şöyle domatesini toplayıp hava serinken ondan sonra hemen ardından mutfağımıza geçelim değerli takipçilerimiz.
Salatalık güzel vermiş ama.
Var mı çok?
Var, patlıcanlar da topluyor.
Önce domatesi toplayayım. Sonra patlıcan toplarız. Patlıcan soğan da var.
İki kasa getirmişsin. Çıkıcı mı yani iki kasa?
Çıkar ya inşallah. Burada mı kaldı bir tane? Burada var.
Bunu nereye boşaltayım? Bunlar karışmasın, ayrı kalsın.
Bilmiyorum. O zaman bir sepete koyayım onları.
Kenara koy. Olan patlıcanları alır.
Ha şurada kalsın o zaman.
Sen çizmelisin. Daha iyi.
Ya ben içine gireyim bunu.
İçine girmen gereken yere bak şurada domates var.
Nerede?
İşte bakalım. Bak şurada var şuna. Bunlar istiyorsan girebilirsin o aralarda.
Evet.
Nasıl o şurada? Nasıl dikkat et.
Ee, biri bak orada iki dakika gireyim ben şöyle.
Maşallah vermiş ama. Kaç tane konserve çıkarsa bari insan elin altına yapmış olur.
Ya güzel var. Eksiğimizi sonra şey yaparız. Başında zaten alırız. Şöyle sepeti alayım. Güzel de olmuş ya.
Olsun. Güzel olmuş. Bak bu çok güzel. Karınca burada da var. Her yer karınca.
Ha, bak güzel kızarmış ya. <laughs> Karınca her yerde olur ya.
Aha, burada da var. Bak sen bunları görmedin. Bu çok güzel.
Var mı?
Bunlar tam kızarmış.
Otların altında var ha.
Onlara bakıyorum zaten. Sen o tarafa geç, ben bu tarafa.
Şu hafif sarı olanları istersen al. İçeride kızarır.
Ali mi? Evet.
Elimizin altında ben öyle salataları seviyorum. Hafif açık olunca.
Güzel maşallah. Sanki bir şey yiyor mu?
Yer ya.
Bak burada yemiş bir tanesini.
Dur ya. Burada var mı diye baktım.
Üç tanesini de var.
Şurada kızarmış sanki var. Bak ha. Şu yapışkanlardan kurtulamadık ya.
Hadi sen. Ne böyle maşallah ne var?
Bak ne kadar güzel Sıla. Bak bak üzüm gibi olmuş bak. Şu araya bak bak. İnsan kendi ektiğini biçince mutlu oluyor.
Değil mi? Hem yerini olsun hem kendi bahçen.
Hani emeğinin karşılığını alıyor.
Bak küçük ne gidelim ben. <laughs>
Ebrar yer onları.
Ha.
Totomes. Çok seviyor domates.
Bunu seviyorum.
Domatesi, totomes.
Orada da var.
Biliyor musun? Bak gördüm.
Altında mı var sanki bunun?
Var var şurada var. Şöyle yavaş yavaş dikkatli bakarsan var bak. Ama karınca var. Her yerde karınca. Domateste de buldu karıncalar.
Aşağı niye mi? Ne diyor kendileri? Yuva mı yapmışlar?
Aslında bu yıl karınca çok fazla sanki.
Evet.
Görüyor musun? Bak otların arasında hiç göremiyorum. Bak bunun altı toprağa değmiş diye bozulmuş.
Evet, aydın bozulur illa. Şöyle. Maşallah çok güzel.
Üzüm gibi olunca daha da güzel. Aa, bak bu koptu. Neyse.
Var yeşilini de koparsa.
Turşuya koru.
Evet.
Sepete boşaltsak Sinan şuradan bu satıla beraber koyalım. Olmaz mı?
Hangisini?
Bunu getir buraya. Ver.
Ha şöyle.
Ver bana ver. Köküne basma.
Tamam. Şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olmazsa o sepeti şey yaparım.
Sanki bu sepetlerin küçük senin.
Ha küçük.
Bu sebzecinin verdiği değil mi Şemsettin abinin?
Ha.
Bak orada elinin yanında alabula var onu da.
Olmazsa şey yaparım. Alayım mı?
Hı. Güzel mi Sıla? Ekince bu kadar bekliyor mu bu?
Güzel.
Kapat kapat.
Var mı yanında?
Var ya baksana maşallah doğru bura. Bak görüyor musun lan?
Ne?
Hmm.
Bak orada da var. Yanında bak bak.
Ha.
Altlarda.
Güzel varmış.
Nerede ne var? Elime ver. Ezilmesin.
Ya.
Düşmüş yarısı.
Hmm.
Bak patlıcan var ayaklarının arasında.
Ha.
Kocaman olmuş.
Abi ters dönen patlıcanı.
<laughs> Ver onu. O niye öyle durmuş?
Ters dönmüş. Al.
Ne? Burada aralarda var. Ay bunlar da çürümüş, geç kalmış. Bak şurada.
Şu mu?
Bak bozulmuş. Şunları al, yanındakileri.
Hmm, şurada ya.
Bu da eğilikçe bozuyor kendini. Bak Sıla şimdi. Şurada bak nasıl görünmüyor bak. Bak. Bakın yere de hiç bozulmadı mı? Yok sağlam.
Bozulabilir. Al.
Bak, düştü o.
Alırım ben onu. Bir üstünü geri kapatak da yanmasın.
Bak yanında iki tane var.
Ya Allah. Bismillah. Al al. Bitirdim bunları.
Ver.
Otların olması da işimize yaramış. Yakmıyor kendini.
Ama ne güzel.
Patlıcanları çekerim sonra patlıcanı da rahatlatsın bari.
Patlıcan varsa Sinan bu tarafa verebilirsin dolmalı.
Hı, yok. Daha ufak.
Ufak olsun eğer hani dolma kıvamındaysa sorun yok. Niye bu aradakiler almadı?
Ah maşallah.
Ha bak yanında.
Ha geliyor. Bir dakika.
Bir sürü ot var.
Kızım otları bir mecbur bırakacak.
E, Sıla onlar mecbur bırakıyor.
Yanıyor.
Bahçeciler de böyle yapıyor.
Yanıyor yanıyor yazık yani.
Bir kere çektik hep bozuldu domatesler.
Bakayım öyle güneş olmuş gibi. Oralar yine yanıyor.
Hı. Ama burası bayağı kabarmış ha.
Ha burayı ellemedik hiç.
Bak ha domatesler orada.
Nasıl?
Bak bozulmuş bile bak. Burada görmeyin Sinan.
Ne bozuldu be? Hepsi sağlam gelici diye bir şey yok. Ya Allah.
Yok.
Bismillah.
Çürüyen değmiş onu. Ondan öyle olmuş. Hı, terledik.
Güzel değil mi?
Hı, esasını yapsam ben.
Ya yapışır yapışkanı da çek. Maşallah şunu biraz saçını. Komplesi mi alsam böyle?
Yok.
Dur.
Bak bunlar çok güzel. Eski domatesler gibi.
Ya şeyli de. Hızlı hızlı.
Bak bak Sıla. Bak nasıl yatıyorlar. Arada bak.
Bak burada maşallah güzel var ha. Öyle.
İyi burayı toplamadık hiç.
Bak gördün? Hmm.
Ya burası güzel maşallah.
Çıkar birkaç konservemiz.
Hı?
Çıkar birkaç kavanoz, yani bir on tane çıkmaz mı?
Ha, çıkar.
Rahatlıkla çıkması lazım. Hı.
Sıcak ya. Oo, esiyor buradan rüzgar önce.
Eline ne değdi? Ağrıdı. Şöyle alayım.
Var mı biber burada?
Bunu da birkaç tane zaten önce topladık. Üstüne de satın aldım.
Dolma biber çok büyümüş ya kızarsa.
Kızarırsa daha iyi.
Rüzgar var ama aşırı sıcak ama ha.
Ebrar sesleniyor Sinan.
Gel gel Ebrar.
Taze biber istiyorsunuz mu?
Çok şükür domatesi topladık. Yordu bizi ama. İnşallah. Samet gelsin cevap bak bu ya. Bunu olmazsa.
Ne yaptın?
Şu biraz otları hafiften böyle zarar vermeden biçelim kendini.
O biber sarı bak değişik.
Ee, acı olur ha o.
Acı diye topladım.
Çok acı o.
Ben acı seviyorum.
Salatalık toplan değil mi dedin?
Topladım hepsini, aldım oradakileri. Burada şimdi pek kaldı mı? Şu tarafta var. Bu sene hiç lübiyemiz güzel olmadı. İki defa ektik boşa.
Yok güzel. Yok biberlerimiz güzel ama kırmızı da var ha burada bak. iki üç tane kızarıyor.
Kızarsın. Daha iyi. Salça biberi hazırlık.
Hmm. Evet.
Geçeyim şimdi. Lübiyeleri görmez oldum. Her taraf yeşil.
Aa önünde.
Gördüm gördüm. Önce gözüm <laughs> görmez oldu. Her taraf yemyeşil ya.
Ha.
Güneş de parlıyor.
İyi çok şükür. Bahçe yavaş yavaş toparlandı ha. Yani eskisine göre çok iyi oldu.
Ya elimizin altına yeter çok şükür.
İyi yani bizim domates hemen hemen iki sandık çıktı ha.
Ee, bereketli.
Bence iki tane iki tane daha olsa yeter bence.
Sinan bana konserve kavanozlarına bağlı.
Tamam yaparız. Eksiğimizi gidip bahçeden toplarız.
Hani sayısı belli.
Hem bahçemizi arkadaşın bahçesinde paylaşmış oluruz.
En azından elli tane yapmam lazım. Evet.
Geçen sene zaten her yıl olduğu gibi gidip topluyor bahçesinden, hem bir de paylaşmış oluyoruz.
Küçük.
Hem de bahçesi de güzel Allah'tan adamın.
Kadarcık.
Güzel domatesi toplayıp e, yaz konservemizi kışa hazırlığımızı yapmış oluruz.
Üstüne ek yapar falan.
Şu süs biberleri bence bir tane fazla alma.
Tatlı biber istiyor mu? Hangisini sen dedin süs biberi?
Karşıdakiler bak Maraş mı da onlar? İnce uzun.
Onlar Maraş.
Ha bunlar da acı olur ha.
O acı zaten. Onu dolmaya saklıyor. O benim tatlılar sizi.
He, kalsın o zaman. Ha bunlar da acı.
Hangisi?
Bunlar da acı. Alıcıdan al.
Ondan aldım bir tane şimdi. Yeterli bu. Ha bak.
Orada bir yer görmemiş olabilirim.
Sanki salatalık mı var burada bir tane? Ha, küçükmüş.
Belki görmemiş olabilirim ya.
Yok, hepsi küçük.
Ercan.
Ne yapıyorsunuz gel?
Neredesin? Buradaki salatalığa baktınız mı? Al Nisa.
He. Yoruldun değil mi?
Ama sıcak yordu beni.
Şu kovayı da getirsin Sıla. Dışarıda kaldı o. Onu da getirsin. Şöyle çok şükür sebzelerimizi getirdik. Organik. Yemeğe mi başladın?
Ben hemen hemen çok acıktım.
Maşallah iyi salatalık çıkmış ha. Sanki biz dün toplamadık mı?
Allah. Dün topladık.
Hem misafirimiz de vardı. Hem İstanbul'dan hem Kilis'ten.
Amcanın karısı, kızı.
Aynen. Ee, tabii ki dün gelmişti. Bayağı eli boş gelmemişlerdi bize. Bayağı hediye getirmişlerdi şöyle. Ne oluyor bu?
O zaten kahvaltılık.
Zahter var, kuru üzüm var. Kahvaltılık var, zeytin, organik zeytin kendilerinin yaptığı Kilis zeytini.
Evet.
Da pilavı bulgur. Bu da bulgur.
Bunları boşaltmadık zaten.
E tamam şimdi maşallah bayağı getir.
Zeytinleri çok güzel bak simsiyah.
Tadı çok güzel olur onun. Şimdi e, yaklaşık hani hemen hemen birer çuval getirmişlerdi. O yüzden dört beş aile paylaşınca işte hepimize böyle düşüyor. Allah razı olsun kendilerinden. Tekrardan. Şöyle hemen değerli takipçilerimiz, Rübiyemizi daha önce doğramıştı zaten bahçeye gitmeden önce.
Önce vardı, ben üstüne ek aldım tekrar.
Börülcemiz. He, bahçede vardı, onu da ekliyorsun değil mi üzerine?
Ekledim çünkü o yetmezdi. Ya türlü yapmam lazım ya da sade yapmam gerekiyordu.
Yetmez mi şimdilik?
Yok, yeterli şimdi.
Zaten kimse yok. Biz varız. Samet de zaten yoktur. Yeter bence.
Yeterli, domatesiyle ekmeğiyle yeter. Çok acıktım valla.
Değil mi? Ya bahçe biraz insanı yoruyor ama.
Yok, bir de kahvaltıyı erken yaptık.
Ha, hava da sıcak ya.
Ondan.
Yine, yine, yine Eray durmuyor bence.
Çocuklar gene mi durmuyor? Eray Amine'yi bugün çimciklemiş.
He.
Bacağını Hatice diyor ağladı nasıl? Diyorum niye cimdikledi? Kıskanıyormuş kendini sessiz sessiz.
Kıskanır ya yine de.
Küçük ya.
Evet.
Ben Sıla'dan Samet'i hiç bırakamazdım yan yana. Hatırlıyor musun? Sen gelince yemek yapıyordum.
Ha, durmuyordu.
Sıla kendi küçükken çok aksiydi.
Anne duyuyor.
E bu.
E, doğru ya, ne var yani?
Herkes biliyor Sıla.
Yani küçükken en arsızı sendin.
Be <laughs> bebeklikte.
Maşallahın vardı.
Bebekliğini söylüyor yani.
Yani Allah razı olsun, gece saat on bir on ikide nene vardı karşımızda.
Huysuzdun. He.
Ee, şu an zaten e, kendi bence burada. Şu tam karşımızdaki evin yan tarafında, o karşıdaki ev de zaten kendilerin.
Çocukların.
Onlar da bahçesinde bayağı e, dört beş aile onlar da oturuyor. Çocukların evi kendinki de tek katlı. E, maşallah şey yapardık. Sıla her ağladığında gece saat on bir on iki e, nenemizi rahatsız ediyorduk. Tabii ki Sıla senin aslında nenen olur ha. <laughs> Evet.
Valla benim kadar emeği var.
Bazen geliyor bizim burada geçince yani tutuyor kendisini. Buyur diyor, gel bir çay kahvemizi iç.
Köfte götürüyor.
Ee, genel, yani genellikle e, patatesli köfte yaptığımız zaman her yaptığımızda tabii kendi burada olduğu zaman da bazen gidiyor, e, olmayınca geri geliyor tabak.
Kendi burada değil ki.
E, şeye gidiyor, Reyhan'la kızın yanına gidiyor ya. Kızları da var. E, diğerleri de İstanbul'da zaten. Ama tatile geldikleri zaman burada kalıyor. Tek başına şimdi kalmak da insan sıkılıyor.
Havlumuz.
Gerçekten de Allah razı olsun kendinden. Sıla'ya bayağı emeği vardı ha.
Ya çok yoruldu zaten.
Ya. <laughs>
Ya Allah.
Sen e, doğrayacak mı domatesleri?
Sıla o ıslak havluyu kaldırsana. Ya doğramam gerekmiyor şimdi. Çünkü bunu yakayım.
Sen yemeğe doğrayacaksın o zaman e, konserveyi yarın değil mi?
Konserve yarına.
Çünkü tam kızarmamış ya. Bari kızardığı zaman hepsi birden kızarsın.
Kızarsa da hani beklesin. Bir gece beklerse belki daha iyi olur.
Çünkü bak içinde bayağı sarı yeşiller var. E, şey yaparız olmazsa. Bir iki gün beklesin, ondan sonra başlayalım.
Hı. Öyle yapıyor zaten, hani bekletmeyi düşünüyor. Ne kadar sıcak ya. İnsan hiç dışarı çıkası gelmiyor sıcakta.
Temmuz ayı gerçekten çok sıcak. Nasıl yağdanlık? Bayağı senin işini kolaylaştırdı bence. Rahatladın.
Rahatlatır ya, rahatlatmaz mı?
O bidonu kaldır indir. Zaten takipçilerimiz de yorumda yazıyorlar. Yağdanlık alın diye. Sonunda çok şükür aldık. Daha da rahat olduk böyle. Bir de bulunmuyor.
Ya ben buradan almayı hani daha çok tercih ettim.
Yani
Zaten gelince de hemen
bulmak da bir mesele.
gidip aldım. Üç tabağa doğrayayım. Yarısını kadar. Sıla bana domates leğeni koysana.
Tam kızarmışlardan bir Sıla.
Bak orada bir tane hafif kenarı bozuk olan var.
O sağlam. Onu ver. Ona göre ayarlayak en azından kendimizi.
Sonra kavurduktan sonra bir şey yapacağım.
Üzerine atalım.
Hepsini de atıp
Kaç tane anne?
Bak şu çok kızaran onu, ha, onu da al. Bir kilo kadar sıvı ayarla işte.
Leğen de var, onun kilosunu çıkarar.
o da demedik yani.
<laughs> Niye? Terazim var elimde. Bu kavrulsun. Daha sonra üstüne lübiyeyi dökelim. Börülceyi.
Yeter bence. Çok mu? Yok, bir tane daha var. Bir kiloyu geçti anne.
Dikkat edin bak sıçrıyor ha.
Şey, evet, bak. Soğan yanıyor yoksa.
Değil mi? <laughs>
Sıla fazla pişirdi. Biraz daha git.
Fazla pişirmedim anne, sen geç yaptın.
Soğanı sen mi yiyorsun, mi yiyorsun Sıla?
Ben de pembeleşsin
Ben de soğan falan.
Ondan.
istiyorum da.
Pişince sen.
Tam pişirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Domatesi doğra, sen doğrayabilirsen.
Yok doğrarım ha ben lütfen. Sıla karıştır bunu. Ağzını kapat. Nisa kapıya baksana.
İşte kapıya bak.
Kapat onun ağzını Sıla sonra. Kızım kapıya bak. Nisa içeride yok sanki.
İçerideydi ama.
Bilmiyorum, Ebrar ayağını kesmiş ya sanki.
Dışarı mı çıktı?
Yaralanmış ya Ebrar.
Ne?
Geldim.
Kenara nereye vurduysa kapı bayağı çizilmiş.
Evet, kokusu ne güzel geliyor. Organik diye. Bir de içi bak güzel değil mi? Kapkara kırmızı.
İşte kızardı, güzel pişmiş. Kim o? Eslem mi?
Eşim.
Tabii değerli takipçilerimiz, dışarıda bayağı rüzgar vardı. O yüzden kusura bakmayın eğer rüzgarlı sesler geliyorsa telefonunuzun veya televizyonun sesini kısarsanız daha iyi olur. İnşallah e, şeyi ayarlayacağız. O rüzgar kesicini e, uğraşıyor almaya.
Rüzgar kesici.
Bir türlü bulamadık.
Anne ayran yapayım mı?
Bakın Samet Kıbrıs'tan getirebilirse, getiremezse en son internet yoluyla getireceğiz.
Ayran erken. Ayran mı istiyorsunuz? Cacık olmasın mı?
Yok anne, cacık olmasın yeter. Her gün cacık yapalım.
Yo, ayran yeter bence ya. Bir de acı biber nerede?
Pilav yapmıyorum ha yanına.
Heh, sepette. Bence hiçbir şey yapma.
Anne aç değil mi salamdan zaten?
Sadece. Nasıl?
Aç değil.
Na, yemek yediniz mi siz?
Her yedim.
Ne yedin Sıla?
Ne yediniz?
Tuzlu yoğurt.
<laughs> Tuzlu yoğurt.
Oh, iyi ettin.
Kahvaltı bu yani.
Hı hı.
Ha bu sarı sarı olan biberler acı, bunlardan yeriz olmasa.
Niye?
Pişirek mi acaba?
Yok ya, pişirmeye gerek yok.
O büyük patlıcanları da ne yapak? Közleyek mi?
Bunlar fırına atarım olmazsa.
Yok şey yapak olmasa. Ee, bunları e, ateşte pişirecek ya bunları.
Domatesi dışarıda yapınca mı? Hı.
Konserve yapacak ya. En son közünde kendini pişirecek olmasa. Hem kahvaltıya hem yemeğe, ikisinde de olur.
Sıla lübyayı bir karıştırsana. Domatesini çünkü artık ekleyeceğim.
Domatesi bol olsun daha iyi.
Yok, son bir domatesi kaldı. Onu da koyayım üzerine.
Bir de, bir de Libya'nın tanelisi de tam da e, bize denk gelmiş.
Ben taneli seviyorum.
E, taneli daha güzel. Buna börülce diyen de var, Libya diyen de var bence.
Bir şey, amcanın kızı mıydı?
Hangisi?
Ne dedi ismine? Ben hiç duymadım o ismini. Dedim bana üç gün.
Zeynep mi?
Zeynep değil, şey diğeri. İsmini unuttum şimdi.
Zeliha.
Zeliha mıydı o?
Yok Zeliha değil, yok.
Hangisini diyor?
E, siyah bluz giyinen var ya.
Amcamın kızı var ya büyük.
Zeliha.
Zeliha mıydı? İşte bir isim söyledi. Hatta şeyde var videonun içinde. Dedim üç gün söylesen ben Lübya olduğunu bilmem hani. Farklı bir isim söylüyorlar.
Lübye.
Hmm.
Ayşe kadın mı diyorlar bunu?
Bizim bildiğimiz Lübye, börülce.
O fasulyesi var. Yok yok, daha farklı.
Demek ki yörelerde farklı farklı şeyler.
Sıla al bu domatesi üzerine koysana.
Peki her yörede farklı mı oluyor acaba?
Karıştırma. Aynen farklı. Dur bekle, dur dur dur.
Yavaş dökme ha.
Niye? Niye böyle? Dur dur. Üzerini niye düzeltmedin?
Daha çok solar mı yoksa böyle mi kalır?
Yok tamam, soluyor işte.
Yani.
Ayarını da çok kısmışsın ha.
Yo, ben kısmı.
Ben de kıstım soğan yanmasın diye.
Tamam.
Tamam.
Tabii ki inşallah kısmet olursa Kilis'e gideceğiz.
Üzerine.
İnşallah kısmet olursa gideceğiz orada hem sizlere Kilis'in meşhur e, bastık olur, üzüm olur, bağlar olur, bağ üzümleri de var.
Ha, güzel orası.
Video paylaşmaya, orada size video paylaşmaya çalışacağız.
Çöpleri üst üste koyun, tavuklara verir misiniz?
He veririm olmasa.
Maşallah bir kavanozu yediler bile silenmiyor.
Kaç gün oldu? İki gün mü? Üç gün mü oldu?
Bugün üçüncü gün. Üç mü?
Üçüncü günde üçüncüye mi geçtiniz?
Yok ya, üç gün değil. Kaç gün oldu? Dördüncü gün mü?
Onu bilmiyorum.
Valla ben de bilmiyorum. Ama yani bir kavanoz bitti, ona şaşırdım.
Ee, e, bir, zaten bir kavanoz hemen ben misafirlere mi gitti? O yemek köfte yaparken.
Ben dışarı çıkarttım zaten.
Gel Ebrar gel, hanısın?
Hı, yemek pişti tamam. Tam istediğim şekilde.
Ayranımız da buz gibi olmuş.
Hmm, yağ sıçradı gördün mü?
Ne oldu Ebrar gel gel. Hanısın?
Niye sallanıyor?
Ben Hı?
Niye saklandı?
Bak bak domatese bak Ebrar bak.
Dodomes, sen sevdiğin dodomes.
Şeye koyduk zaten, satırı yukarı koyduk, yarın yapacağız ya orada.
Dolma. Da sen mi? Anne çocuk.
Oo.
Çocuk.
Zeytinyağı ne güzel kokuyor.
Anne çocuk.
Domates.
Annem.
Çocuk.
Sucuk ye. Yemek var.
Bak Lübiye içinde var.
Önce yemek.
Ben çocuk.
Ha çocuk.
Çocuk.
Anladım. Bak çok güzel yaptım. Sen sevdiklerini.
Sen Lübiye'yi seviyor musun Ebrar?
Çocuk var mı? Sucuk.
<laughs>
Önce yemek Ebrar. Kahvaltıda sucuğu ye.
Karpuz.
Karpuzu da ye, kahvaltıda ye. Şu anda yemek yemek zorundasın.
Ee, ayran.
Ayran yaptım bak içinde bir sürü buz var.
Ee, anne şey.
İçine biber mi koymuştun?
Hmm, böyle iri biber
Anne
Hmm.
ben seviyorum içinde.
kemikli yapsaydın keşke.
Anlamadım anne.
Mercekli pilav yaptın.
Var ha, içine şey koymuştun, yoğurt.
Mercimekli pilav var. İçine yoğurt koydum sen ye diye.
Aa bak Ebrar bak masanın içinde. Bak masada.
Yoğurt var mı ya?
Evet bak üstünde bak ha karıştırdım burada.
Aa.
Ee, o zaman bak.
Elleme, yok yok.
Elleme Ebrar kızım.
Do elim donar ha. Soğuk buz gibi o.
Elini koyamazsın ayrana.
Enise yardım etsene kendine.
Oo.
Sıla. Bırak kalsın kalsın o şeyi yiyici bence.
Niye isimleri hep yanlış söylüyor?
Ya ben karıştırıyorum hep, anam belli gider. Sıla.
Hı.
Ver gene kaşığını ver.
Oo.
Biber ekleyeyim bunlara.
Ayran biraz daha ileri git Sıla. Değmesin kendine.
Hı hı.
Aa güvercin geldi bak bak sacın üstüne. <laughs> Bak ver.
Saçın üstten kedi mi çıkıyor?
Ee, bak güvercin bak öyle bak sacın üstünde.
Yağmurluğun üstüne
Ay.
İki tane geldi.
görünmüyorlar ki Sinan.
Üstüne çıktılar. Çıktı üstüne çıktı.
Bilmem.
Ebrar.
Köyde yaşam.
Sevdin mi? Sevdin mi yoğurdu?
Köyde yaşam.
Evet.
Hamza.
Bırak hele annem burayı.
Ay.
Dur yemeği ekleyeceğim bir dakika bekle.
Ay baba. Hadi.
Evet değerli takipçilerimiz.
Acıktın mı?
Bugün de bayağı yoruldu bahçede. Ebrar sen bize hiç yardım etmedin bugün ha.
Sen ben baba.
<laughs> Değerli takipçilerimiz, çok şükür yemeğimizi hazırladık. Ayranımız da hazır. Ebrar bu mercimekli yoğurt senin.
Baba bak yavrum.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Baba. Baba bak.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Baba.
Allah'a emanet olun. Evet.
Baba bak yavrum.
Bakayım.
Evet ayağı kesildi bak.
Evet bantlamışsınız bak ne güzel.
Hmm, çizildi.
Hadi görüşürüz.
Kanadı.
Hadi sofrayı.